Evet. Değerli hobidaşlar. Bir vuruş aldık. Bakalım nasıl bir balık gelecek. Amca ben kepçeye getireyim yine ne olur ne olmaz.
Bu sanki çok küçüktü.
Küçük müdür? Hiç zorlamıyor, doğru söylüyor.
Hiç zorlanmıyor.
Hadi bakalım. Nereden geliyor?
Ah, yeni zorladı ya geldi.
Tamam. Tamam. Çek amca. Ha küçükmüş amca bu. Çek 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 bana doğru. Tamam opa. Tamamdır. Topla ipini. Al. Kepçeyi çık, kepçeden çıkar istiyorsan. Ha dolanmış mı? Tamam tamam, kepçeye dolandı, dur. Gel. <coughs> Oo. <laughs> Ben deminden beri bunun gibi bir şeydi biliyor musun amca?
Ee, vuru, bir sefer vurdu, yer almadı.
Vuranlar. Evet. Evet.
İkinci sefer
Evet. Güzeldi. Hadi bakalım. Bu da limit altı olduğu için bunu da bırakacağız.
ne şeyden çıkarmadı.
Herkese rastgele. Belki diyorsunuzdur hani bıraktığınızın fotoğraflarını veya videolarını niye çekmiyorsunuz diye. En sonunda bırakıyorum. Dün bıraktıklarımızı video çekmeyi unuttum çünkü unutmadım aslında, şarjım bitti. Sıtkı amcanın da telefonu arızalıymış. Evet. Herkese rastgele arkadaşlar. Eğer yetişebilirsem bugün salma videosu da yaparız. Herkese rastgele. Bu arada yemlerimi yeniledim arkadaşlar. İnşallah güneş batmadan bir iki tane daha alırız. Bu arada ben iki tane kaçırdım. Bir tanesi büyüktü. Hadi bakalım rastgele.